Evet arkadaşlar, yavrular.
Dumanlıyı vereceğim bak.
Az önce uçanı mı?
O deminki uçan dumanlı yok mu? Onların özü bu.
Şu perçemli olan mı?
Aha. Ondan sonra
Bura uçum kümesi arkadaşlar.
ver bak şu dumanlı onların en özü.
Vay maşallah.
Şu da özü.
Şu değil mi?
Bak ha, bunu da vereceğim.
Uçurdun mu abi bunu?
Ve uçuyorlar şimdi. Burunlarını dikti. İki takla yapıyor havada.
Tamam.
Ondan sonra işte şöyle baktıkça buradan bir iki yok. Şu beyaz perçemliği vereceğim. Bak beyaz perçemliği vereceğim.
Uçanın ne oluyor bu?
Bu uçanla uçanla alakası yok onun. Bakayım o. Ha, uçanla şöyle alakası var. Ta orada bir beyaz vardı. Urlu. O beyazın torununun yavrusu.
He, bu değil mi?
Hı. Yani biraz göbek bağı uzaklaştı yani öyle söyleyeyim. Ondan sonra burada yok. Mesela şimdi şu beyaz ise şu gogu da uçururum mesela. Şu gogu vereceğim. Bak. Şu gogu vereceğim.
Onun oyunu nasıl Ramazan abi?
iki üç takla yapıyor. Yoklamaya başladı.
Tamam.
Görürsün. E, uçum atımı da var hayvanın.
Oynadığı, oturduğu zaman nasıl oynar bu?
Abi bunlar biraz esnek kuş. Bu kuşları genelde bu model kuşları şey, taklası çok sıkı kuşlara vurduğun zaman çok kaliteli bu şey çıkıyor. Bunlardan ben İstanbul'a verdim de yani dişisi başkaydı. Ee, oğlan çok methetti yani orada. Ben burada zaten bir dumanlı şeyini uçurdum. Yani on numara çok güzel.
Bu, bu kuş faal olduğunda ne yapar diyor yani.
Kuş tam oturduğu zaman ne yapar?
Abi bu, bu dört beş taklayla oynar. Ha, mesela yere de çok insan boyuna iner yani.
Fişek ne gider abi?
Abi fişekler ortalama öyle normal yani on beşten yirmi beş metre arası. Şimdi fazla deyip de şöyle yapar böyle yapar dememize gerek yok.
Yeter abi. Yeter aynı. Yeter abi.
Hı hı.
Yok yok demiyor. Kimse falan değil zaten.
Şimdi şey olursa şu beyaz dur uçururuz da ya, çekersin video.
Yok, onu uçurmaya gerek yok abi.
Uçururuz da yani. Vallahi ondan sonra bakıyorum şöyle.
Tamam.
Ha bir beyaz var burada yine. Aha bak şu beyazı da veririm. Aha şu beyazı da veririm.
Yeşil boncuklu mu?
Hı hı. Şimdi şu uç, uçanla ya bunun başına iş geldi.
Bu başladım abi.
Nasıl iş geldi? Burada tutup atacağım diye tuttuydum. Sen iki tane baş kanadını yok.
Ee,
Yani iki elimde kaldı baş kanatlar.
Tamam.
Şimdi sol kanadı herhalde sol kanadı. Sol kanadında iki tane baş kanadı eksik. Bu şu uçanın öpöz e, nasıl diyeyim ana kardeş. Anadan taraf.
Ee, tamam.
Uçan şimdiki beyazın.
Biraz
Hı hı. Bu beyazdan şeyde de var zaten. Volkan'da da var.
Tamam.
Ee, bunun analarını kaybettim ben. Şimdi bunun şeyi var. Bak şu kuyruğu birlikte kendime damızlık bıraktım. Yani dişi diye. Bu erkek.
Ee,
Ha o dışarıda. Dışarıda şu kuyruğu güdük beyaz var ya.
şu dışarıdaki değil mi?
Aha.
Tamam.
O şeyimiz. Adını sen söyle. Yani bunun yuva küçüğü.
Tamam. Tamam. Bunlar hep damızlık herhalde.
Onun ya hep işte bunlar hep damızlık kuşlarımız yani. Severek beslediğimiz kuşlar.
Ee, maşallah.
Yumurta.
O, o da yumurta felci olmuş da.
Ee, rekor diyor mu rekortlar?
He, yok vitamin verdim de dün. Bir tane yumurtlamış. Dur abi onu da şuraya koyalım.
Buradan da alıyoruz kuşlar arkadaşlar. E, yavru da damızlık.
Yumurtayı oraya koyalım şöyle.
Arkadaşlar.
Kümesin dizaynını görüyor musun?
Aynen.
Abi daha
Kümesleri göstereyim abi.
Yani emeğin, emeğin olduğu nasıl belli?
Adam. Tabi. Kuşçu oldu. Nasıl belli. Damızlıkçıdan alıyoruz arkadaşlar kuşları Ramazan abi.
bunların gözüne bakıyorum arkadaş.
Tamam.
Görüyor musun işte?
Gözüne bakıyor. Mesela bak bunlarla şunlar kardeş öpür.
Yavrular bunlar dışarıdakiler arkadaşlar.
Beyaz.
Ha.
Hı. Öpür kardeşler daha yavrusunu alıp uçuramıyor.
Bunları da paylaşacağız arkadaşlar.